Diyorsun be sen kimsin?
Ne yapıyorsun?
Yavrum beni Taciz etti beni.
Ya kızım manyak. Senin neyini taciz edeyim ben? Sen kimsin, şu haline bak ya.
Terbiyesiz.
Armut dibine düşermiş.
Kızım bak ya katil olurum.
Ne diyorsun be benim namusuma?
Namusu olan kadın kocasının arkasından böyle işler çevirmez. İnanmıyorum lan sana. İspatlayacaksın bana kendini.
Tecavüz etti ona.
Aslan abla. Ablam yok.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, piyasa yeni bölümün fragmanı ve tanıtımını sizinle paylaşırken videomuza geçmeden önce sizden rica ediyorum. Kanalımıza abone olarak yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayın diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adam böyle bir anda kızın arkasından gelip sarılıp kızı öpmeye çalıştı arkadaşlar. Bu taciz olmuş oluyor herhalde. Öyle şey giriyor yani. Evet, öyle oluyor arkadaşlar. Taciz oluyormuş. Yani ondan sonra şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi yani bilmiyorum dizide işte onu tecavüz etti falan diyor. İzlediniz değil mi arkadaşlar, gördünüz. Yani bu adam bu karıya şey tecavüz etmiş galiba, bu kıza. Yani öyle galiba arkadaşlar. Yani arkadaşlar şimdi dün yeni bölümü yayınlandı. Bu yeni bölümle ilgili neler yaşandığını bilmiyorum açıkçası, izlemedim. İşte bunları sizden öğrenmek ve duymak istiyorum yorumlarda. Hele bir gelin size zahmet yorumlara da dizi hakkında biraz bilgi verin bize. Biz de bilgi sahibi olup sizinle paylaşabilelim arkadaşlar. Sizden rica ediyorum kanalımıza abone olarak bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Hoşça kalın. Ben İbrahim Öztekin. Bay bay.